Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayınımızda üç konuya odaklanacağız. Başur ve Irak'a daha çok odaklanacağız. Bağdat'ta Kürt partilerine resmen siyasi darbe yapıldı. Bu haberin detaylarına bakacağız ve yorumlayacağız. Y N K'den Kerkük'e ilişkin, Kerkük'teki son gelişmelere ilişkin yeni bir açıklama var ve açıklamada K D P'ye yönelik sert eleştiriler yer alıyor ve Behdinan, Zap, Metina hattındaki son gelişmeleri aktaracağız. Bu konuya dair de yeni raporlar var. İlk konumuz Bağdat'taki siyasi darbe. Irak Yüksek Yargı Konseyi üç partiyi kapattı, mal varlığına el koydu. Federal Kürdistan Bölgesi seçimleri öncesi alınan bu karar çok ilginçtir. Irak'ta biliyorsunuz Tevgera Azadi var Irak genelinde ve Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nde siyasi faaliyetler yürütüyor, seçimlere katılıyordu. Tevgera Azadi, yine P A D, bu Ezidilerin partisi, Şengal'deki Ezidilerin kurduğu ve son seçimlere katılan bir parti ve Demokratik Ulus Cephesi kapatıldı. Seçimlere girişleri, girmeleri engellendi. Şimdi tabii kapatılan bu karara göre Yüksek Yargı, yani Irak Yüksek Yargı Konseyi'nin kararına göre bu partilerin mal varlıklarına da el konulacak. Peki kararın gerekçesinde ne var? Kararın gerekçesinde dolaylı olarak Kürdistan İşçi Partisi ile ilişki gösteriliyor. Kararda, yani resmi kararda böyle bir ibare yok. Fakat kararda dolaylı olarak böyle bir ima var. Şimdi tabii bu kararla birlikte açıklamalar da yapıldı. Hem P A D açıklama yaptı, hem Tevgera Azadi açıklama yaptı ve önümüzdeki günlerde yeni açıklamaların da e, olacağı söyleniyor. Kapatılan partilerden Ezidi Partisi P A D bir açıklama yaptı ve bu kararın Şengal katliamının onuncu yıl dönümüne gelmesinin ilginç olduğunu söyledi, dikkat çekici olduğunu e, söyledi ve bunun Türk devletinin isteği üzerine alınan bir karar olduğu vurgulandı ve bu kararın tekrar geri alınması istendi ve Türkiye ile Irak merkezi hükümetinin işbirliğine son verilmesi istendi. Tabii bu kararla birlikte K D P e, yani adeta pusuya yatarak seçimlerde Ezdilerin ona mecbur olacağını düşünüyor. Yani Ezdiler bir kez daha Şengal katliamının onuncu yıl dönümünde bir kez daha mağdur edilmiş durumdalar ve siyasi temsiliyet hakları bu şekilde engellenmiş oluyor. K D P'ye mecbur bırakılıyorlar adeta. Şimdi tabii kararın, bu kararın seçimlerde K D P'ye bir avantaj sağlayacağı yönünde çeşitli yorumlar da var ama zaten bu partilere oy verenler gidip gidip K D P'ye oy vermezler. Fakat bu partilere oy verenler belki başka siyasi partilere oy verirler veya başka bir yol bulurlar ama K D P'ye gitmezler. Dolayısıyla K D P bunu kendine bir engel olarak görüyordu ve kapatılması için zaten çalışıyordu ama bu kararın Bağdat'taki hükümet, Sudan hükümeti ile Türkiye hükümeti arasında varılan bir anlaşma neticesinde alındığını söylemek mümkün. Çünkü Irak Başbakanı Sudani geçtiğimiz günlerde Irak'taki resmi kurumlara bir yazı göndererek Kürdistan İşçi Partisi'ni yasaklı örgüt olarak tanımalarını istemişti. Ve P A D E'nin açıklamasını söyledim. Zaten Şengal'deki mecliste, Halk Meclisi de bir açıklama yaptı. Tevgera Azadi de bir açıklama yaptı Süleymaniye'de ve dedi ki bu kararı biz dijital medya organlarında duyduk. Çünkü şu ana kadar açılan bir kapatılma davası yok bu üç harekete de. Dolayısıyla kapatılma davası, bir savunma, işte bilgilendirme, hakkınızda şu iddia falan var. Öyle bir prosedür işlenmiş değil. Durduk yere Yüksek Yargı Konseyi diye bir oluşum bir araya gelmiş, bir yazı yayınlamış internette, Facebook'ta ve demiş ki bu üç parti yasaklanmış, seçimlere giremeyecekler ve mal varlıklarına el konulacak. Durum bu. Şimdi tabii Tevgera Azadi bir noktaya daha dikkat çekti. Irak Başbakanlığını, Başbakanı Sudani, Cumhurbaşkanını sorumluluğa davet etti ve dedi ki bizim değil dedi. Irak topraklarını işgal edenlere yardımcı olanların kapatılması gerekiyor dedi. Iraklı insanları işgal saldırılarına maruz kalanlara yol açanların kapatılması gerekiyor dedi. Burada kimi ima ettiklerini anlıyoruz. Şimdi tabii arkadaşlar Bağdat'ta siyasi otoriteler çok. Yani bir hükümet var, paralel hükümet var, hükümetin içinde farklı farklı kesimler var. Türkiye ile işbirliğinden yana olanlar var, kontrollü herkesle ilişki geliştirelim diyenler var. Var ki var. Yani Irak yekpare bir devlet ve hükümet değil. Bunu zaten bilmeyen yok. Ve anlaşılan o ki bu konu bağlamında da yani Türkiye ile ilişkiler ve Türkiye ile anlaşmaların Kürtlere yansıması, Irak, Suriye'ye yansıması bağlamında farklı görüşler var Bağdat'ta. Ve kendi aralarında bir çatışma da var. Bu çatışma daha çok Türkiye'ye yani angaja olalım mı olmayalım mı e, noktasında olduğu belli. Ve dünkü yayınımızda söylemiştik. Türkiye Bağdat'ta dört baraj ve üç uluslararası havalimanı yapma sözünü vermiş. Belki gizli bir anlaşma da var. Ve Bağdat'ta bunun gereği olarak işte parti kapatıyor, işte işgale sessiz kalıyor, askerler şuraya saldırabilir, buraya saldırabilir diyor. Durum budur. Bu arada Bağdat, Irak Federal Kürdistan bölgesinde, yani Başur'dan Irak'ın içlerine doğru giden malların, ticari malların engellenmesini sağlayan bir karar aldı ve bunu yürürlüğe koydu. on dört valiliğe malların geçişine izin verilmeme talimatı verildi. Yani bunun şey anlamı şu: Irak Federal Kürdistan Bölgesi sınırları içerisinde fabrikalarda üretilen mallar, işte çeşitli işte gıda ihtiyaçları ve, ve benzeri mallar Irak'ın diğer kentlerinde, diğer illerinde satılamayacak. Karşılıklı bu şeyden kaynaklanıyor. Yani işte bu petrol anlaşmalarıyla, petrol anlaşması Bağdat mı yapacak, Hevler mi yapacak, para kime gidecek? Bu tür e, sorunlardan kaynaklı bir şey, bir şantaj aslında bu da. Yani karşılıklı şantaj politikaları devam ediyor. Karşılıklı şantajlarla devam eden bir süreç var ve Perşembe günü bu durumun netleşeceği söyleniyor. Bu konu için toplantılar var. Diğer yandan arkadaşlar, K D P başta söylemiştim. Y N K'den bugün bir açıklama yapıldı. Y N K sözcüsü Sadi Ahmet Pire bugün K D P çok sert tepki gösterdi ve ilginçtir ki bunu da K D P medyasında yaptı. Yani Neçirvan Barzani'nin e, Neçirvan Barzani'ye ait olan Rudaw televizyonunun canlı yayınında öğlen bültenine katılarak yaptı ve dedi ki bir konu Şengal, bir konu Kerkük. Yani Kerkük ve Şengal'e ilişkin soruları cevapladı ve Şengal'e ilişkin şöyle dedi. Biz dedi Y N K olarak Şengal'de tek bir peşmergeye geri çekilme çağrısında bulunmadık. üç Ağustos iki bin on dörtten bahsediyor. Tersine orada kalın ve savaşın dedik IŞİD'e karşı. Geri çekilme çağrısını yapan K D P'dir. Ben K D P'nin sözcüsü değilim, Y N K sözcüsüyüm. K D P'nin yanlışlarını savunacak halim yok. Hatırlarsanız Y N K geçtiğimiz günlerde bu konuyu anımsatan bir açıklama yapmıştı ve Kerkük meselesine ilişkin dedi ki Kerkük vali seçimi konusunda K D P çok kirli ve ahlaki ölçüleri aşan bir politika yürütüyor. Açık söyleyelim, bize karşı zamanında iç savaşta yaptığı gibi Türkiye'yi kastediyor. Farklı bir gücün sopasını gösteriyor. Daha ne desin? Bu arada tabii şey söyledi, Rudaw muhabiri Sadi Ahmet Pire'ye dedi ki Kerkük'te bir Kürt vali mi bir Y N K'li vali mi olmasını istiyorsunuz dedi. Sadi Ahmet Pire de K Y N K Kürt değil mi diye karşı bir soru sordu. Bunun üzerine Rudaw sunucusu özür diledi ve Sadi Ahmet Pire dedi ki e, Kerkük'te bir Kürt vali olmasını istiyorsunuz, istiyoruz. Bunun için uğraşıyoruz ama K D P bir Kürt vali olmasını istemiyor.
Şimdi arkadaşlar gelelim son konumuza. Zap Metina hattındaki son duruma ilişkin saldırılar devam ediyor ve bugün Rojnews bazı bilgiler yayınladı. E, bu bilgilere göre Türk ordusu on beş Haziran'da itibaren, ki bunu sürekli aktarmıştık, on beş Haziran'dan itibaren üç yüz tank ve zırhlı araçlarla bir saldırı başlatmıştı. Bu tarihler zarfında, yani bugün altı Ağustos, on beş Haziran altı Ağustos tarihleri arasında yüz seksen dört aile evlerini terk etti. yüz yetmiş köy boşaltıldı ve altı yüz iki köy boşaltılma tehlikesiyle karşı karşıya. Altyapı ve iletişim sistemi hedef alınıyor. Saldırılar sonucunda şu ana kadar on dokuz ev, iki okul, bir un fabrikası, bir otomobil, bir kilise ve iki su tesisi hedef alındı. yüz on köyde iletişim hatları adeta yerle bir edildi. Ve Türk ordusu tabi bunları yaparken, yani bölgeyi insansızlaştırmaya çalışırken bir yandan da yeni askeri yerleşkeler inşa ediyor. Bu süre zarfında Behdinan bölgesinde dokuz yeni askeri yerleşke inşa edildi. iki bin on beş yılından bu yana şimdiye kadar Türk ordusu bu bölgelerde yetmiş dört askeri üs inşa etmiş. Ve tabi sadece insanlar, köyler hedef alınmıyor. altmış sekiz bin dönüm çalı ve ormanlık alan yok edildi. Daha dün ormanlık alanı nasıl tahrip ettiklerine dair görüntüler ortaya çıktı. Siviller hedef alınıyor. Sadece iki bin yirmi dört yılında on üç sivil katledilmiş, on bir sivil yaralanmış. iki bin yirmi üç yılında otuz üç sivil katledilmişti, yirmi iki sivil yaralanmıştı. Yani durum orada son şekilde şiddetli ee, ve oradaki durumu tabii biz günlük yayınlarımızda size özetle aktarıyoruz. Dünkü yayınımızda Metina'da bir helikopterin düşme, düşmüş olabileceğini, bu konuya dair bilgilerin olduğunu söylemiştik. Ve H P G Basın İrtibat Merkezi daha bir açıklama yapmış değil. Bunu da hatırlatalım. Zaten bir açıklama yaparsa bu konuyu da sizinle paylaşırız. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.